Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar ve fark yaratan tasarımıyla her yere değer katar. Duratiles Seramik.
Vakıfbank'tan eğitim ödemelerini kolaylaştıran yenilik. Winov Campüs. Veliler şimdi kendilerine özel tanımlı Winov Campüs limiti ile banka limitleri etkilenmeden tüm anlaşmalı özel okul ve üniversite ödemelerini kolayca gerçekleştiriyor.
Üstelik masrafsız ihtiyaç kredisi, EFT, havale, FAST ve aidatsız kredi kartı gibi birçok ayrıcalıktan da yararlanıyor.
Siz de Winov Campüs'le tanışın, tamamen dijital, pratik ve güvenli ödemenin rahatlığını yaşayın.
Vakıfbank daima seninle.
TikTok özelliği çok.
Ay TikTok izlemekten bizim oğlana bir haller oldu.
Kim bilir neler öğreniyorlar orada.
Fransızca.
Nasıl yani?
Fransızca konuşma pratiği yapalım.
Je mange un croissant.
Bir de çok iyi top sektiriyor.
62, 63, 64.
Baklavayı unuttun.
<laughs> Doğru.
C'est transparent.
Yani sadece bunları izliyor TikTok'ta, öyle mi?
TikTok'ta aile eşlemesi kullanıyoruz. Çocuğumun izleyebildikleri sınırlı.
Ekran süresi de?
Arabam.com'da araç ilanı ver. Arabam.com Oto Ekspertiz şubelerinde %40 indirim kazan. Üstelik ilanın 60 güne kadar ücretsiz yayında kalsın.
Arabam.com.
Vakıf Faktoring olarak sermaye yapımız, uzman kadromuz ve müşteri odaklı çalışma prensibimizle ülkemizin toplam ticaret hacminin gelişmesine katkı sağlayarak müşterilerimize hızlı ve etkin çözümler sunuyoruz.
Evet Selim Bey, sizi dinliyorum.
Dertliyim efendim. Mobil uygulamalarla işlem yapmaya çekiniyorum. Tarife seçemiyorum. Ek paket alamıyorum.
Taahhüt veremiyorsunuz. Hata yapmaktan korkuyorsunuz. Karşınızda bir insan olsa çok daha rahat edeceksiniz. Ben de böyleydim Selim Bey. Ta ki bu bol gigabaytlı hediyeleri, tarifeleri sorunsuzca alana kadar. Bakın her şey çok açık. Tık diye de aldım.
Siz de Türk Telekom uygulamasına girin, işlemlerinizi güvenle gerçekleştirin.
Şu ek paketi ben de alsam yolda bir şeyler izlerim.
A Haber'de bu akşam. Gündemin sıcak başlıkları.
Dış politika oldukça hareketli.
Tahir İnan'ın sunduğu Aklın Yolu'nun konukları savunma, güvenlik ve strateji uzmanı Yusuf Alabarda, gazeteci Ceyhun Bozkurt, akademisyen stratejist Profesör Doktor Uğur Özgöker. Aklın Yolu akşam 21'de A Haber'de.
CV Charging Vehicles elektrikli araç sahiplerinin yeni yol arkadaşı. İster evinize, ister iş yerinize kurun. CV Enerji, güneşin olduğu her yerde.
Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Arabanı arabam.com'a değerinde trink sat.
Hem de 15 dakikada paran cebinde, güvenli aracını satıyorsun.
Bu yazın frekansı Radyo Turkuvaz.
Zam yok. Peşin fiyatına 18 ay taksit. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim imkanıyla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Arabam.com'da araç ilanı ver. Arabam.com Oto Ekspertiz şubelerinde %40 indirim kazan. Üstelik ilanın 60 güne kadar ücretsiz yayında kalsın.
Arabam.com.
Evet Selim Bey, sizi dinliyorum.
Dertliyim efendim. Mobil uygulamalarla işlem yapmaya çekiniyorum. Tarife seçemiyorum. Ek paket alamıyorum.
Taahhüt veremiyorsunuz. Hata yapmaktan korkuyorsunuz. Karşınızda bir insan olsa çok daha rahat edeceksiniz. Ben de böyleydim Selim Bey. Ta ki bu bol gigabaytlı hediyeleri, tarifeleri sorunsuzca alana kadar. Bakın her şey çok açık. Tık diye de aldım.
Siz de Türk Telekom uygulamasına girin, işlemlerinizi güvenle gerçekleştirin.
Şu ek paketi ben de alsam yolda bir şeyler izlerim.
Madem ki güzellik göreceli, gelin her Paraflı'nın güzellik tarifini kendisinden dinleyelim.
Benim favorim cumartesileri %25'e varan restoran indirimi.
Paraf Cumartesi enfes bir güzellik. Afiyet olsun. Ben önce her ay bir gün belirliyorum. Sonra da istediğim güzelliği seçiyorum. Paraf günüm bence ekstra large bir güzellik.
Alışveriş 259 lira tuttu. 250'si benden, küsuratı paraftan. Parafüstü tam bir güzellik.
Gördüğünüz gibi Paraf güzellikler dünyasında herkese göre bir güzellik var. Hala gelmediyseniz siz de davetlisiniz.
Paraf dünyası, güzellikler dünyası.
Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl 1 milyon 181 bin 64 megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. 85 milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. REG Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
Anker Soundcore sunar. Anker Soundcore sundu.
CV Charging Vehicles elektrikli araç sahiplerinin yeni yol arkadaşı. İster evinize, ister iş yerinize kurun. CV Enerji, güneşin olduğu her yerde.